Selamünaleyküm arkadaşlar. Arabamız 2011 model Aveo benzinli. Bu araba 20.000 kilometrede ilk sahibinden. Şikayeti freni boşa çıkıyor. Yokuş aşağı inerken frenin boşaldığı usta dedi. Araba 20.000'de olduğu için ana merkez aklımıza geldi ilk önce ama kilometresinden dolayı dedik arkaları açıp bakalım. Arızamız bu arkadaşlar. Arka merkezler arabanın kilitlemiş. Bakın vuruyorum. Tornavidayla gitmiyor. Yani kullanılmadığından dolayı karıncalanmış. Bu tarafa oynuyor da bu taraf hiç oynamıyor. Sıkışmış. İki tane merkezi değiştireceğiz. Bu arabanın sorunu çözülecek Allah'ın izniyle. Ana merkezi 4000 lira bir fiyat verdiler. Ama sıkıntımız arka fren merkezlerimizde. Diğer tarafta da aynı. Merkezler sıkışık. Fren basık kalıyor. O yüzden pedal boşa çıkıyor. Ara ara yapıyor. Her zaman yapmıyor ama sıkıntı bunlar. Değil mi Fındık?